Gerçekten hiç haz almadığım bir şeydir bu. İnsanın birini mal yerine koyması. Gerçekten bizdeki sizsiniz a**ayım. Selamlar, ben Uhud Jabami. Buyurun çayınızı kapın, arkanızı yaslanın ve gelin beni bu videonun sonuna kadar bir izleyin. Bu arada geçmeden önce açıklamalardan Discord sunucuma gelmeyi de unutmazsanız sevinirim. Şimdi bugün ele alacağımız kişi Cihan isimli bir hileci troll kanalı.
Hepinize selam gençler, ben de Cihan. Bugün hile ile trolleyeceğim. Sen sekmeme hilesi mi açtın lan?
Ağlama ağlama.
Ağlama mı? Abla daha başlamadan böyle yapma ha.
Ağlama.
Sen suratına iyice gülecek misin cidden?
Ha benim suratıma s*** ağzına.
Şunu baştan söyleyeyim, ben bu adama aboneyim, videolarını izliyorum, gülüyorum, eğleniyorum ama artık eleştiremeden duramayacağım. Kanal konseptinde önceden hileyle videolar çekerdi, hileyle trollerdi, arada bir böyle yayıncıları hileyle kışkırtırdı, tamam mı? Zamanında bunlar çok eğlenceliydi, güzeldi, ben bunu kabul ediyorum. Ama şimdi bir bakıyorum yayıncı troll, yayıncı troll, yayıncı troll, yayıncı troll, yeter a**. Kanalın konsepti s**miş. Hadi şey anlarım. Tüm videolar aynı olsun, aynı içerik olsun. Bak bu benim için bir sorun değil, tamam mı? Hepsi birbirine de benzeyebilir. Ama videolardaki kelimelerin, esprilerin hepsi birebir aynı. Değişmiyor. Bir yerden sonra da o yüzden buna benziyor.
Merhaba abla, nasılsın?
Mütteripcan, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, ben de iyiyim abla. Abla şimdi sana bir şey soracağım ama kızmak yok, tamam mı?
Sor bakalım Mütteripcan, ne soracaksın?
Abla. Ayakları kaç numara? <laughs>
Oğlum tamam, hadi bunların hepsini de okeyim. Geçelim. Sürekli aynı esprilere, aynı şebekliklere de tamamım. Ama bari artık insanları salak yerine koyma. Bak bu videolar milyon milyon izlendi, tamam mı? C S, Valorant oynayan herkes bu trolleri biliyor. Düşünsene ünlü bir yayıncı ya da ünlenmeye başlayan. Tabii bu kız olacak yani, kız olmazsa abim niye bununla video çeksin? Ona gidiyorsun ve seni tanımıyor. Vay canına koyayım. Ya sen kimsin Müttaripcan? Oha, ilk defa duyuyorum. Hadi sen ilk defa duyuyorsun da senin chat'in buna Cihan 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 diye yazıyor yazıyor. Bu yayıncılar da nedense chat'e bakamıyor. Zaten işin foyası burada kopuyor. Buraya para ve kurgu giriyor. Aralarında anlaşıyorlar. Cihan sözde para atıyor. Sonra V S atıyorlar falan. Düşünsene yayıncısın. Sana bağış falan geliyor. Sen de bu bağışların her birini alıyorsun. Bunlarla yayını atıp V S videosu çekiyorsun. Aynen koyayım. Yayının bütün gidişatını sadece bu adam için ayırıyorsun. Kim yapar bunu? Zaten o attığın para o yayında çıkıyor, anladın mı? Hani bu saçmalık. Bir de insanları kandırmaktan şu şekilde vazgeçmiyorlar. Geçen bu trollenenlerden birisinin yayını yapılırken ben gittim ve denk geldim. Hani arkadaşlarım falan bakıyordu, gel şuna bir bak diye beni çağırdılar. Bir gireyim bakayım ne oluyor dedim. Oğlum girer girmez ilk gördüğüm şey şu. Chat'te ne kadar insan varsa bu Cihan'ın videosu, abla Cihan'ın videosuna çıkıyorsun yazmaya başlamışlar. Ve ne oldu tahmin edin. Adamların hepsi ban yedi. Milletin herhalde o kadar zoruna gitti ki sırf böyle sağda solda takip edilenler gözüküyor diye saçma sapan isimlerle hesap açmaya başladılar. Abla Cihan'ın videosundasın, abla koyayım, Mehmet'in ama şuradan Mehmet'in koyayım, abla videodasın. Ama yok, ne hikmetse ablamız video bitene kadar göremiyor. Allah Allah, işe bak ya, nasıl olabilir? Ya chat Cihan ne? Ya chat ya ne demek, oha bunlar ne mi?
Niye lan?
Oğlum dur lan, o Cihan, o bize yanlış yapmaz, ben tanıyorum onu.
Ulan sen de s**tir git am***.
Hadi her şey geçtim, bunlara da okeyim. Oğlum önceki videolarında hile açıp bu adam Ranked'da hileyle oynuyordu. Sonra bu hilelerden sponsorluk reklamları aldı, adam parayı almaya başladı. Düşünsenize biri oyununuza geliyor, oyununuzu hileyle s- bundan para kazanıyor. Bir de küçük çocuklar abi sen nasıl bir sigmasın sigma diye geziyor. Yeminle darbe sebebi. Şu küçük çocukların da gördüğü her şey sigma demesi beni bitiriyor. Oha, Newton'un kafasına elma düştü, bu elma çok sigma koyayım. Eğer ünlü olmaya çalışan bir kızsanız Twitch'te Cihan'a ulaşıyorsunuz, tamam mı? Parasını atıyorsunuz ya da o size para atıyor artık neyse. Bir güzel sizi şöyle videoda trollüyor sözde. Sonra bir bakıyorsunuz ünlüsünüz. Yes! Artık sen de bir hırsızı yapabilirsin dostum. Tebrikler. Sonra çıkıp böyle iki ağlarsın falan, öyle düzelir değil mi? Hadi hepsini geç. Oğlum ben sevgilimle yayın açıyor olsam, bunlar kurgu olması, biri bana gelip sevgilimle alakalı salak saçma şakalar yapsa ben senin anana söverim, sonra seni engellerim, seni yayından atarım. Ama sorsan bu kurgu değil Kanziye. E o zaman sevgilisiyle video çıkan erkeklerin hepsi gavat koyayım.
Mardin bak abi sana yemin ediyorum bak atacağım tam abi konum atacağım. Gelmezsen de o koyacağım seni tamam. Bak, gelmeyen o konum at.
Aşkım sakin olur musun?
Neyse abla yanlış anlamazsan şey ya, Şirin Baba'yla bir akrabalığın var mı? Metan abi sen yine bir dikkat et Şirin Baba'ya. Bu gizliden gizliye şey yapıyor olmasın?
Aa, Şirin Baba yüzüne esprisi. Çok komik ama. Demem odur ki bugün Sigma çok iyi, şu kral bu kral dediğiniz adamlar aslında o kadar temiz değil. Ben izlerim, severim, gülerim ama bunun farkındayım. Eğer mal yerine konursam da bu şekilde kızarım. Bugünlük benden bu kadar. Açıklamalarda Discord hesabıma gelebilir. Akşamları da yayınıma katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın efendim.
Demirden yumruklarım çok fena kaşınıyor. Duygular olmayınca tokatla konuşuyor. Demirden yumruklarım çok fena kaşınıyor. Duygular olmayınca. Demirden yumruklarım çok fena kaşınıyor.